Şimdi travmatik yaşantılarla birlikte e, kontrol edemediğimiz yoğun duygularda da artış olur ve bu duyguları baş, bu duygularımızla başa çıkmak için de grounding teknikleri sıklıkla başvurulan teknikler arasında yer alıyor. Türkçe'ye e, topraklama gibi e, kavramsallaştırılması yapılsa da tam karşılamadığı için biz grounding teknikleri diye devam edelim isterim. Örnek verebileceğiniz bir teknik var mıdır Ülkü Hocam? Kolaylıkla uygulanabilecek ve bu duygularla başa çıkmayı kolaylaştırabilecek.
Hı. Şimdi e, kısaca e, grounding nedir? E, bilhassa travmalarda çok önemlidir. Travma olduğu zaman diyelim ki depremzedeler şimdi hep kafalarında düşünce, düşünce ile kalıyorlar. E, o olayları yaşıyorlar ve bu da çok büyük rahatsızlık yapıyor. E, az önce bahsettiğiniz öfke mesela, o başkasına, o öfke çocuklarına yönelmiş ki çok kötü bir durum. Tabii ki bu kişilerin grounding olması lazım. Grounding e, gücünü geri almasıdır kişilerin ve bedeni, bedenin gücü, gücünü alması lazımdır. Bunun için e, şu anda söyleyeceğim teknik e, beş duyuyu kullanmaktır. Bunların bir tanesi e, hast, e, danışana soruyorsunuz. Diyorsunuz ki beş tane eşya fark ediniz etrafınızda. Bir bakınız, beş eşyayı fark ediniz ve e, kişiye soruyorsunuz neleri fark ettiniz? Anlatıyor neleri fark ettiğini. İkincisi de dokununuz. Dört e, item dediğimiz dört şeye dokunun, dokununuz diyoruz. Bunlara kalkıp birer birer dokunuyor. Ee, üç, e, üçüncüsü, üç şeyi fark ediniz diyor. Bu duygu oranını kullanmak, pardon, e, duymak, yani duymayı e, kullanmaktır. S- Duyduğunuz ses var mı etrafta? Önce dışarıda var mı? Sonra odanın içinde var mı diye soruyorsunuz ve kişi bunu anlatıyor.
Ondan iki tane e, koku, ne kokusu duyuyorsunuz? Bu hayali koku olabilir veya yemek kokusu olabilir. Yani onu anlatıyor danışan ne olduğunu. En sonunda da tek bir şeyin tadını alabiliyor musunuz? Tat olarak soruyorsunuz. Şimdi bütün bu soruları sormanın anlamı kişiyi kafasından uzaklaştırıp vücuduna ve güçlü olduğuna inandırmaktır. E, bu arada bunları yaparken hakikaten olayları düşünmüyor. Bu çok önemli bir e, egzersizdir. Bunun muhakkak tekniktir daha doğrusu. Bu yapılmalıdır. Çünkü bizim yapmak istediğimiz grounding'de kişinin gücünü geri almasıdır. Güçlerini kaybetmiş şimdi o depremzedeler. Ee, helpless dediğimiz, yani çaresiz, çaresiz kalmışlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.